Merhabalar. E, bugün Başakşehir'de Şamlar Ormanı'ndayız. E, suyun oluşturduğu küçük bir kanyondayız. Yukarıda dümdüz yol var ama ben macera için buradan gitmeyi tercih ettim.
Hadi o zaman gidelim birazcık bakalım maceraya.
Aynen öyle. Oo, burası buradan çıkmak zor olacak.
Bakalım nasıl bir çukur oluşturmuş.
Bu arada şunu da söyleyeyim, yeniden hatırlatıyorum. Ee, telefondan bir yokuştur, bir şeydir falan küçük. Aa bak örümcek var. Aa o ölmüş.
Eğrelti otlarımız da bunlar Kerem. Evet, burası Amazon ormanları değil.
Şunu bırakayım ben artık yol başına bırakayım.
Hadi geri mi dönelim? Evet, biz kanyon maceramıza son mu verelim?
Hayır.
Yoksa bakalım YouTube'da bir canlı düşüşe mi şahit olacağız?
Canlı düşüşe şahit olacaksınız. Size garantisini verebilirim. Yalancı çıktım. Gel sen.
Evet, harika. Bakalım aşağısına da bakalım aşağıya doğru. Hop. Evet, bir macera daha başarıyla tamamlandı Kerem.
Baba sen oradan git bence, tırman. Ya da buradan gel.
Ben çıkabilir miyim? Elimde telefon.
Çıkarsın. Telefon aldın mı?
Dur bakalım. Al sen. Beni değil. De üst tarafa doğru çek bakalım.
Huh, özür dilerim bu elimle. Hı.
Tamam.
Allah. Oh.
Şu yola çıkalım da yoldaki manzarayı da görsünler.
Ha şuradan nerede?
Evet.
Oh. Havada soğuk, gözlerim de yaşarıyor.
Bu kadar da soğuk değil ama bence ya.
Evet yani ya işte nemden dolayı yaşardı herhalde.
Ben şu aradan çıkıyorum. Ve ve sen gel ormanları.
Baba dur dur.
Bu ne arkadaş ya? Türk milleti olarak bir çöp atmamayı, bir de trafikte adam gibi araba kullanmayı öğrenemedik.
Burada bir tane çıkış var. Aa, ben şuraya.
Evet. İşte yola çıktık.
Ee, ama ben hala buradayım.
Evet bakalım yukarıdan ne kadar. Çöp mü onlar?
Hangisi?
Şuradakiler.
Şuradaki çöp, şuradaki çöp. Şurada çöp dolu.
Evet, aferin. Koca bir aferin de hak ediyoruz. Ve bizimkiler yukarıda. Evet. <laughs> Berin spor yapmaya başlamış.
Bunlar da eğlence otları. Sonda su.
Haydi bakalım, YouTube inatla bir düşme videosu görmek istiyor. Başarabilirsin Kerem ama düşme.
Ya. Bir aferin de bana eğlence otunu kopardım.
Evet.
Evet, şurada ile...
Evet, İngilizler gelmiş artık galiba. My name's bir şeyler diyor küçük kız. Yes, yes. Yes, cola.
Baba şurada bir çıkış var.
Evet. O çıkışta gösterelim.
Ben şuradan çıkmayı tercih etmem. Hayır. Buradan çıkmayacağım. Hayır, hiç beklemeyin. Ayaklarım çok fena çamur oldu.
What are you talking about? I can't understand you.
Anlamadım.
Ben de anlamadım, onu söylüyorum.
Hiç anlamadım aslında. Hey, my name is Hasan.
Yes, it's the book.
İstersen şuradan çıkacağım. Anne mantar mı buldun? Yok.
Çiçek topluyor.
Evet, yine çöp.
Buraya gelmek isteyenler Başakşehir Şamlar Ormanı'na gelebilirler.
Neden?
Ama bizim sattığımız bu yerler.
Tabi burası için yukarıdaki dağdan aşağı inmeniz gerekiyor. Evet.
Orada da çok önemli mantar.
Hey, my name is Tisha. Hey, my name is Tisha. Oh, my name is Tisha. Ah, şuraya tırmanmak umurumda bile olmamaya başladı.
Hey Kerem.
Hey, what is that?
Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Uydurdum.
Umarım beğenmişsinizdir. Aslında ormanların da ne kadar güzel olduğunu, kesilmemesi gerektiği ağaçların <laughs> görmüşsünüzdür.
Ben de. Beni de beni.
Ee, bir videoyu daha bitirdik.
Tekrar.
Görüşürüz.
Ve bay bay.
Bir daha görüşmek dileğiyle, bay bay.